Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte altın grafiğinde farklı zaman dilimlerinde beraberce indikatörümüzün nasıl bir performans sergilediğini inceleyeceğiz. Öncelikle dostlar on beş dakikalık zaman diliminde grafiğimizi beraberce inceleyelim. Dostlar şu alanda görmüş olduğunuz gibi düşen mumları takip ediyoruz. Alt bandın altında veya üzerinde bir mum kapanışından sonra yanan ilk yeşil mumum benim ilk sinyalim oluyordu. Ve diğer indikatörlerime bakıyordum. Bakın burada ilk sinyalim burada geldi. T D'imde yeni kesişme oluyor ama Harsim kırmızı yaktığı için burada işleme girmiyorum ve grafiğimi ne yapıyorum? Takip etmeye devam ediyorum. Bakın burada da evet T D'imde kesişim gerçekleşti ama Harsim yeşil yaktığı için burada da işleme girmiyorum. Bakın bu mumda benim onayım gelmiş. Ben dostlar bu alanda girdiğim zaman bu noktaya kadar da işlemim ne yapıyor? Şu an devam ediyor ve yüzde sıfır nokta kırk sekizlik bir karım var. Bakın burada kırmızı mumlar gelmiş. Ama ben burada işlemden çıkmıyorum. Neden? Çünkü al sinyalinde olduğu gibi sat sinyalinde de üçte üçlük bir benim onayım gerekiyor. Burada evet kırmızı yanmış. T D'imde bir kesişim yok. Harsim'de kırmızı yakmamış. Mesela gördüğünüz gibi yeşil devam ediyor. O yüzden ne yapmıyorum? İşlemden çıkmıyorum dostlar. Şöyle grafiğimizi incelemeye devam edelim. Bakın dostlar bu alanda da görmüş olduğunuz gibi kırmızı mumlarımız düşüşe devam ediyor. Alt bandın üzerinde bir kapanıştan sonra gelen ilk yeşil mumda benim ilk sinyalimdi. Bakın burada T D'imde kesişim yaşanmış. Lakin Harsim kırmızı yaktığı için işleme girmiyorum. Hemen diğer mumda onayım gelmiş dostlar. Ne yapabilirim? Bu noktadan işleme girdiğim vakit benim kazancım altında on beş dakikalıkta sıfır nokta altmış iki karım olmuş oluyor dostlar. Biraz daha on beş dakikalıkta bir örnek daha. Bakalım biraz daha grafiğimizi geri getirdiğimizde bakın dostlar. Bu alanda görmüş olduğunuz gibi bir onayım var. üçte üçlük. Bu noktadan girdiğim zaman dostlar benim sat sinyalim bu noktaya kadar devam etmiş ve ben görmüş olduğunuz gibi yüzde bir nokta elli dokuzluk ne almışım? Karımı almışım dostlar. Bir de sevgili dostlar bir saatlik grafiğimizde inceleyelim indikatörümüzü.
Dostlar şöyle grafiğimi bir düzenleyeyim. Mesela dostlar bu alanda görmüş olduğunuz gibi benim bir onayım gelmiş. üçte üçlük bir onayım var. Bu noktada işleme girdiğim vakit sat sinyalim burada gelmiş ve ben yüzde bir nokta doksan bir yani yaklaşık yüzde ikilik ne elde etmişim? Kar elde etmişim dostlar. Zaten diğer alanlarımızı beş dakikalık grafiğimizde çizmiştik. Şöyle geri geliyorum. Biraz daha geriye gideyim sizlere güzel örnekler bulabilmek için. Bakın dostlar bu alanda benim onayım gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi buradan girdiğimde sat sinyali gelen bu alana kadar işlemde kaldığım zaman yüzde bir nokta yirmi altılık bir neyim var? Karım var dostlar. Hemen bu alana geliyorum. Bakın burada benim onayım gelmiş. Bu grafikten buradan başladığım zaman bu alana kadar yüzde altmış iki, sıfır altmış ikilik bir neyim var? Karım var dostlar. Bir saatlik grafikte de görmüş olduğunuz gibi harmony indikatörüm çok nedir? Güzel çalışmış dostlar. Bir de dört saatlik grafikte bakalım. Dostlar bakın hemen önümüzde bir al sinyalimiz belirdi. Bakın bu alanda benim tam bu noktada üçte üçlük bir al sinyalim var ve onayım gelmiş. Bu noktada girdiğim zaman işleme benim sat sinyalim bu nok-, bu alanda gelmiş. Bu noktaya kadar yüzde üçlük bir neyim var? Karım var dostlar. Hemen bakıyoruz. Bakın dostlar bu alanda da bir al sinyalim var. Şu an dört saatlik grafikteyim. Burada onayım gelmiş. İşleme giriyordum. Sat sinyalim bu noktada gelmiş. Yani bu alana kadar nedir benim? Şöyle alırsam yüzde bir nokta onluk neyim var? Karım var sevgili dostlar. Sizlerin de görmüş olduğu gibi dostlar, Harmonydicator indikatörüm çeşitli saat dilimlerinde altın grafiğimde de çok yüksek başarı oranıyla ne yapmaktadır? Çalışmaktadır dostlar. Sizler de bu güçten faydalanmak isterseniz bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdiden keyifli kazançlar.